Tabii Fransa'da e, koronavirüsten en çok etkilenen ülkeler arasında. E, tabii bizim vatandaşlarımız da var. En fazla vatandaşımız yine Fransa'da vefat eden koronavirüs sebebiyle orada vatandaşlarımızın sayısı çok yüksek. E, diplomatik kaynaklardan edinilen bilgilere göre salgın nedeniyle yurt dışında hayatını kaybeden Türk vatandaşlarının sayısı iki yüz yirmi ikiye yükseldi.
Yurt dışında hayatını kaybeden Türklerin sayısı iki yüz yirmi ikiye çıktı. En çok ölüm ise Fransa'da. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs nedeniyle binlerce insan hayatını kaybetti. bir milyondan fazla insan da enfekte oldu. Türkiye'de önlemler kapsamında yurt dışında bulunan Türk vatandaşlarını farklı yollarla yurda getirdi. Türkiye'ye gelmeyen Türk vatandaşları da Avrupa'da bu zor süreci atlatmaya çalışıyor. Ülkemizde koronavirüs salgınından sekiz yüz on iki vatandaşımızı kaybetmemizin yanı sıra yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan da kötü haberler geliyor. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre salgın nedeniyle yurt dışında hayatını kaybeden Türk vatandaşlarının sayısı iki yüz yirmi ikiye yükseldi. Koronavirüs sebebiyle şimdiye kadar Fransa'da yetmiş dört, Almanya'da kırk altı, Hollanda'da otuz yedi, İngiltere'de on dokuz, Belçika'da on sekiz, Amerika'da on, İsveç'te on, Avusturya'da dört ve Lübnan'da ise bir Türk vatandaşı yaşamını yitirdi.
Tabii işin en üzücü tarafı ise burada ölenlerin yakınları cenazeyle birlikte Türkiye'ye gidemiyor. Eğer Türkiye'de bir yakınınız, anneniz, babanız Allah göstermesin vefat etmişse siz de oraya gidemiyorsunuz. E, durum gerçekten ciddi. İnşallah bu sıkıntılardan hep birlikte tüm dünya olarak kurtuluruz. Alman